Herkese merhaba, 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 merhaba. Kanalımıza, Tarih Ansiklopedisi'ne hoş geldiniz. Bu videoda uzun süreden beri tartışma konusu olan bir mevzuyu açıklayacağım. Da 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 dan. O da ne değil mi? Osmanlı Devleti çocuk istismarı konusunda bir önlem aldı mı yoksa almadı mı? Hangisi? Gelin bu videoda Osmanlı'da çocuk istismarı konusunda bir önlem alındı mı yoksa alınmadı mı? Gelin bu videoda da bunu işleyelim. Herkesin tarihe çok farklı bakış açısı vardır. Osmanlı'da da tabii ki de çocuklar cinsel istismar konusunda korunuyorlardı ve devlet önlem alıyordu. Bir ayrıma gidiyor Kanuni Sultan Süleyman. Diyor ki şimdi Osmanlı hukuku temel olarak insanları eşit görmez. Hiç kimse eşit değildir. Osmanlı çocuk istismarı suçunu tek bir kelimeyle tanımlamaz. Kemal Paşazade'nin e, fetvasında vardır. Bir adam durup dururken işte Allah biz oğlanları onlarla livata edelim diye yarattı dese ne olur diye bir soru sorulduğunda bunu sözlü olarak bile ifade etmesi bir ceza meselesidir. Bir de mimari olarak önlem alıyorlar. Şimdi mimari olarak aldıkları önlem ne? Ki medrese öğrencileri her zaman Osmanlı için büyük bir problemdi. Çünkü ergenlik çağında evli olmayan bekar erkeklerden bahsediyoruz ve bu her anlamda bir büyük problem. Zaten bekar erkekler her zaman Osmanlı için problem. Bu toplumun en büyük problemi oydu. Çocukları bu konuda eğitmemek ya da bu konuyu tabu haline getirmek ve çocukları daha çok yaralamak belki de istismarın önüne geçebilecek en şeyi böylece kesiyorsunuz. Yani önüne alamıyorsunuz. Herkesin tarihe çok farklı bakış açısı vardır. Kimi iyi bakar, kimin sever, kimi nefret eder. Bu Osmanlı tarihi olunca da aynen geçerli. Bazı insanlar Osmanlı'yı çok seviyor, sevdikleri için yüceltiyor. Hani insan gözü ulu bir dönemdi, işte bir nevi saadet devriydi gibi bir algılayış var. Bir taraftan da işte Osmanlı kötülüklerin anasıydı, her şey ondan başımıza <laughs> geldi gibi bir algılayışta bir nefret var. Bu yüzden e, bir kısım sadece iyileri görürken her şey sadece iyiydi Osmanlı'da. Hiç kötü bir olay yoktu. Diğer taraf ise bütün her şey çok kötüydü, hiç iyi bir şey yoktu tarzında böyle romantik bir tarih anlayışı. Yani siyah beyaz Türk filmi gibi mübarek. Ya iyisin ya kötüsün. Başka bir orta karakterin yok yani. Öyle bir algılayış var Osmanlı tarihi karşısında.
Bunu Osmanlı tarihi deyince özellikle herkesin ilk aklına gelen sorulardan biri çocuk istismarı mevzusu. İnsanlar bunu deli gibi tartışıyorlar. İşte var bir taraf diyor ki sümme haşa öyle bir şey mi olur? Buna çok ağır cezalar veriliyordu vesaire. Bir tarafta diyor ki bu çocuk istismarı her yerde vardı. İşte insanlar neredeyse sürekli çocuk istismar ediyormuş gibi bir algılayışla bir kötüleme var. İkisine de sorduğunda kaynak olarak ne gösteriyorsun dediklerinde ikisi de ben, kalıyor. Nasıl kalıyor Berk? <laughs> Aynen öyle kalıyorlar. Çünkü neden? Bu konuyla ilgili doğru düzgün bir kaynak çalışması yok. Yani bunun toplumsal boyutlarıyla ilgili yok. Bendeniz hariç. <laughs> Bendeniz öyle bir şey yaptım. Ama size bu videoda aslında çocuk istismarı ile ilgili hani örneklerinden ziyade, yaşanan örneklerden ziyade Osmanlı Devleti'nin önlem alıp almadığı konusunda bir açıklama getirmek istiyorum. Belki de en temel nokta buradan başlamamız lazım. Önlem aldıysa bu önlemler ne kadar başarılıydı, almadıysa niye almadı? Bunu açıklamaya geleceğim. Bu tartışmalı konunun aslında çok basit temel bir e, cevabı var. Çocuk istismarı olduğu zaman hangi devlet olursa olsun ya da hangi din olursa olsun önlem alır. Bu hem hukukun hem dinlerin tabu konusudur. Yani hukukta çocuklar her daim bu cinsel istismardan korunur. Osmanlı'da da tabii ki de çocuklar cinsel istismar konusunda korunuyorlardı ve devlet önlem alıyordu. Devletin aldığı iki önlem var. Biri çok uzun, biri çok kısa. Şöyle, biri hukuksal önlemler. Yani al verilen cezaların listesi uzun uzun bir ceza listesi vardır. Bir de mimari olarak önlem. Bu biraz da benim kendi fikrim. Bunu tezde de zaten işlemiştim. Devlet mimari olarak da önlem alıyor. İki şekilde önlem alıyor yani Osmanlı Devleti. Bir, hukuksal olarak, iki, mimari. Hukuksal olarak nasıl önlem alıyor? Size bunu anlatayım. Şimdi Osmanlı hukukunda temel birçok e, hukuksal şey vardır. Yani şer'i hukuk vardır, örfi hukuk vardır. Örfi hukukun içinde tabii padişah kanunnameleri vardır ve fetvalar vardır. E, fetvaları da Şeyhülislamlar verir. Ama tabii ki de karar çoğunlukla Kadı Efendi'nindir. Yani Kadı Efendi bu dini hükümlere, padişah hükümlere ve fetvalara aykırı bir iş yapmamak üzere kararlar verir. Osmanlı hukukunda e, çocuk istismarı ile ilgili ilk örneğimiz Fatih döneminde değil. E, Fatih Kanunnamesi'nde yok ancak Beyazıt Kanunnamesi'nde var. Beyazıt Kanunnamesi'nde de şöyle bir tabirle geçiyor. Şimdi oğlan çekme, kız ya da oğlan çekme diye. Şimdi bu oğlan ya da kız çekme e, tartışmalı bir mevzu. Çünkü kaçırma da anlamına gelebiliyor. Ama tecavüz anlamına da geliyor. Çünkü hani kaçırıp çocuğu ne yapacak? Sadece fidye istemeyecek. Yani o tecavüzde oğlan ya da kız çekmenin içine dahil ediliyor.
Şimdi e, ilk defa bu ikinci Bayezid Kanunnamesi'ne yer alıyor demiştim. Burada siyaset cezasında, yani idam cezasının içerisinde e, değerlendiriliyor bu ceza. Yani diyor ki eğer bir kız diyor ya da erkek çocuk kaçırılır ya da işte cinsel istismara maruz kalırsa o kişinin idamına karar verilir. Ve e, aslında burada bedeni bir cezaya getirip emci ya da içmeyi, yani penisinin kesilmesi cezasını aslında öngörüyor. Daha sonra e, birinci Selim, yani Yavuz Sultan Selim de bu madde aynen ekleniyor ama Yavuz Sultan Selim şunu da ekliyor kanunnamesine. Diyor ki bir kişi diyor sadece cinsel istismar ya da çocuk kaçırma değil. Mesela diyelim ki e, dudağından öps, öpüyor. Yani e, dudağından öpse ya da ona sözlü taciz etse, hani bir tam anlamıyla bir cins, yani cinsel istismar değil ama başka türlü bir istismar, sözlü ya da işte böyle istismar yapsın, ne ceza verilir? E, re bir madde koyuyor, bir madde ekliyor. Buna göre de diyor e, kadı diyor tazir cezası versin. Yani sopa cezası versin. Çünkü sopa ağaç başına da, yani sopa başına da e, şu kadar akçe alsın diyor. E, Süleyman, yani birinci Süleyman, yani Kanuni Sultan Süleyman'da da bu şeyi biz görüyoruz. Orada da aynı iki madde tekrarlanıyor. Ve ancak Kanuni Sultan Süleyman şunu ekliyor. Bir ayrıma gidiyor Kanuni Sultan Süleyman. Diyor ki bir e, kişinin e, şimdi Osmanlı hukuku temel olarak insanları eşit görmez. Hiç kimse eşit değildir. Osmanlı e, hukuk sistemi, adalet sistemi temel olarak adalete dayanır. Yani insanlar arasında temel farkları olduğunu, yani evliyle bekara aynı ceza veremezsiniz bir suçu işlediğiniz için, ya da zenginle fakire de aynı cezayı veremezsiniz. Kadınla erkeğe de veremezsiniz gibi bir şey vardır Osmanlı hukukunda. Kanuni de bunu tabii hani o dönemde bilindiği için şöyle bir şey diyor. Diyor ki eğer diyor bir kişi aklı başındaysa ve evliyse diyor bu suçu işlediğinde diyor üç yüz akçe ödesin. Eğer diyor orta halli ise iki yüz akçe, fakirse diyor yüz akçe para versin diyor. Ve diyor çok daha aşağısa diyor elli akçe versin diyor. Eğer diyor ergense bu suçu işleyen, yani bekar biri ise diyor e, işte en iyisinden yüz, ortasından elli, fakirinden de otuz akçe ceza alınsın diyor Kanuni döneminde ve e, bunun ayrı bir bölüm açıyor. Yani kanunnamesi Livata diye bir bölüm açıyor. Şimdi Osmanlı kanunnamelerinde şöyle bir problem var. Daha sonra tabii bu hukuklar devam ediyor. Kitabın ayrıntılarını bulursunuz. Problem şu kanunnamelerde. Osmanlı çocuk istismarı suçunu tek bir kelimeyle tanımlamaz. Yani şu demek bu. Tabii bu İslam hukukundan gelen bir durum ama çocuk hiç Osmanlı hiçbir kelime doğrudan bu erkek çocuk istismarıdır diye bir kelime yok.
Michel Foucault der ki, tekrardan Michel Foucault'u burada analım. Michel Foucault der ki eğer bir devlet bir suçu tanımlamazsa net bir şekilde onunla karşı doğrudan savaşmamış demektir. Yani mesela şöyle örnek vereyim. Zina suçunun ne olduğu belli ya da hırsızlığın ne olduğu ya da kalpazanlık, para basma suçunun ne olduğu bellidir. Bunun tanımı da belli ve buna ceza verilir. Mesela kalpazanlık deyince sizin aklınıza ne geliyor? Para bas, sahte para basma geliyor. Bu kalkıp da başka bir şey düşünmezsiniz siz kalpazanlıkta. Yani başka bir suçu da yoktur onun. Para basmıştır adam ve cezası da bellidir. Çocuk istismarına geldiği zaman ise konu biraz daha dallanıp budaklanıyor. Neden? Çünkü çocuk istismarı tanımlayacak tek bir kelime yok. Ya oğlan çekme deniyor ki kaçırmayla da eş anlamlı. Ya e, livata suçu deniyor ki livata temel anlamıyla anal ilişkiye denk gelir. Anal ilişki suçuna denk gelir. Yani bir kadınla bir çocukla, erkek çocukla ya da kız çocukla ve hatta hayvanla dahi ilişkiye girseniz bu hepsi livata tanımına girer. Fiil-i şenni yani kötü fiil tanımı da keza aynı şekilde e, livatayı kapsar ama biraz daha erkek çocuk ağırlıklıdır ama yine de e, fiil-i şenni dediği zaman, kötü fiil dediği zaman bunu kız çocukları için de kullanıldı. Ben mahkeme kayıtlarında gördüm. Kadınlar için de kullanılıyor. Ya da işte fena fiil sevdası diye mesela bir kelime var. Ya da izlal ya da idlal diye var. Bunu hem kız çocukları için hem erkek çocukları için kullanıyor. Bundan dolayı hukukta tek bir tanım yok. Tek bir tanım olmadığı için Osmanlı'da doğrudan net bir şekilde bu suçla savaştığını düşünmüyorlar. Yani evet bir kanun var, bir ceza var. Cezası net belli ama sınırları çok muğlak. Sınırlar muğlak olduğu için doğal olarak verilen cezalar da çok muğlak. Ve insan biraz daha suçu işleyen kişinin e, durumuna, mesela işte devlet görevlisi ise ya da şeyse, sıradan halksa e, ve kadının biraz insafına kalıyor bu durumda. Çünkü net bir ceza yok. Hani bütün çocuk istismarı için bu türden bir ceza verildi diye bir mahkemelerde örnek yok. Herkes farklı şeyler veriyor. Bir diğer ise fetvalar. Fetvalarla nasıl geçiyor onu söyleyeyim. Fetvalarda bu konu genel olarak şöyle e, tanımlanıyor. Tabi Osmanlı genel olarak hangi mezheptendir? Hanefi mezhebindendir. Hukuku da çoğunluğu Hanefi mezhebindendir. Ve Hanefi mezhebinde şöyle bir tanım var. Şimdi İslam hukukuna göre çocuk istismarı e, konusunda iki büyük görüş var. Bir e, İmam Şafii'nin, bir de Ebu Hanife'nin görüşü var. İmam Şafii der ki bedene rızasız bir dokunma var olduğu için çocuk istismarı da diğer her şey gibi zina cezasıdır ve o kişiye zina cezası verilmesi gerekir diyor. Ebu Hanife ise şunu söylüyor. Diyor ki zina cezası e, bu kadar ağır olmasının tek bir nedeni var. Soyun karışmasını önlemek. Yani bir kişi zina yaptı, çocuğun nesebi yani belli olmayacağı için tabii o dönemde D N A testi falan diyor. Bu yüzden zinanın cezası bu kadar ağırdır der. Ama çocuk istismarında yani e, o girilen işte erkek çocuk ya da kız çocuk ya da kadınla anal ilişki yaptığınız zaman diyor bir çocuk doğma ihtimali yoktur. Bu yüzden de diyor bu zina ile eşdeğer bir suç değildir.
Daha hafif bir suçtur. Tabii ki de hani kötü bir şeydir. Bunu hiç bir kanun iyi bir şey olduğunu kabul etmez. Ama bir, o kadar ağır da ceza verilmemesi gerekir. Bir tık daha alt ceza verilmesi gerekir diyor Ebu Hanife. Osmanlı doğal olarak bunu alıyor ve diyor ki işte ilk suç işleyene ise hapsedilsin. Eğer birkaç defa bu suçu işlerse idam edilsin diyor. Osmanlı'da ise tabii durum biraz daha farklı. Fetvalarda ise çok daha ayrıntılı konular var. Yani kişinin devlet görevlisi olmasına ayrı bir ceza veriyor. İşte sıradan halksa ayrı ceza veriyor. İşte ne bileyim bunu sözlü olarak dile getirse bile ceza verilmesi gerektiğini söylüyor. Mesela Kemal Paşazade'nin e, fetvasında vardır. Bir adam durup dururken işte Allah biz oğlanları onlarla livata edelim diye yarattı dese ne olur diye bir soru sorulduğunda bunu sözlü olarak bile ifade etmesi bir ceza meselesidir. Der ki o da mesela e, hemen e, tazir, ağır bir tazir cezası, yani sopa cezası verilsin der ve ardından da hem imanını hem de nikahını tazelemesi gerektiği söylenir. Yani sözlü olarak bile bunu ifade etmek bir suçtur. Düşünün yani. Ee, işte mesela bir tane daha fetva vardı. İşte bir adam bir oğlanın çocuğun kendinden hoşlanması için büyü yapsa mesela, bu da bir istismar sonuçta Osmanlı için. Büyü yapsa ne ceza verirdi? Yine bir ceza veriyor. Yani bunu illa fiiliyata dökmesi gerekmiyor insanların. Bunu işte düşünmesi, bunu söylemesi ya da bununla ilgili bir şey büyü yapması da mesela mutlaka ve mutlaka suç. Fetvalar da bu konuda çok e, sert cezaları öngörüyor. Ama tabii ki de karar kime ait? E, kadıya ait. Şeyhülislam'a sadece bu konuda yön gösterirler. Bir diğer en önemli unsursa ne demişim? Kanunlarla önlemler alıyorlar. Bir de mimari olarak önlem alıyorlar. Şimdi mimari olarak aldıkları önlem ne? Biliyorsunuz ki çocuklar Sıbyan mekteplerinde okuyorlar. Sıbyan mektepleri de iki türlüdür. Bir mahalle Sıbyan mektepleri var. Bir de medrese şey külliyenin içerisinde, yani bu camilerin işte cami, işte medrese vesaire külliyenin içerisinde bir şey var. Bir Sıbyan mektebi var. Şimdi mahallede Sıbyan mektebi kurulduğu zaman mutlaka ve mutlaka kapısını herkesin görebileceği şekilde yapıyor. Ya üç yol ağzına yapıyor ya mahallenin şeyine yapıyor. Mutlaka, mutlaka ve mutlaka o Sıbyan mektebine her kim girerse girsin gündüz vakti mutlaka herkesin görebileceği bir alana yapar. Mahalle arasındaysa. Ve çevresine kahvehane, meyhane gibi kurumların yapılmasını kesinlikle yasaklar. Bununla ilgili bir hüküm var Üsküdar'da. İşte mahalle Sıbyan Mektebi'ne yakın bir yerde bir kahvehanede işte insanlar çocuklara laf etti diye bir dava geliyor Üsküdar'da. Kadı derhal e, emir veriyor. Diyor ki o kapatın. Derhal o kahvehaneyi kapatın. Ve İstanbul, yani merkeze yazdığında da merkeze şöyle bir şey diyor. Bütün her ne kadar Sıbyan Mektebi'nin etrafında varsa eğer böyle bir şey ki yani biz izin vermeyiz ama varsa böyle bir kahvehane veya da meyhane derhal kapatın. Bu kesinlikle kabul edilir bir şey değildir diyor.
Eğer Sıbyan mektepleri külliyenin içerisindeyse, yani bir cami, bir medrese kompleksi içerisinde, ki medrese öğrencileri her zaman Osmanlı için büyük bir problemdi. Çünkü ergenlik çağında evli olmayan bekar erkeklerden bahsediyoruz ve bu her anlamda bir büyük problem. Zaten bekar erkekler her zaman Osmanlı için problem, mahalle hayatı için. Ama özellikle medreselerde çok daha büyük problem. O yüzden Sıbyan mekteplerinin o kadar e, görünür ve diğer hem camiden hem medreseden o kadar ayrı yapar ki mesela Süleymaniye'deki Sıbyan Mektebi binası tam köşededir. Tam böyle e, ben görselini size koyarım. Tam böyle şey İstanbul Üniversitesi'nin arka kapısına bakar, Süleymaniye Camii'ne de kenardan bakar. Ve diğer bütün o medrese vesaire gibi diğer yapılarla hiçbir şekilde kalın duvarlarla arasında şey vardır. Kimsenin geçmesine izin vermez. Yani kapı herkes görür kimin girip kimin çıktığını ama diğer taraftan girmesine kesinlikle ve kesinlikle izin verilmeyecek şekilde yapılır. Bu tabi bazı yazarlar bunu şeyden dolayı, işte çocukların sesleri çok gürültü yapıyor da insanları rahatsız etmesin gibi bir sonuca varmışlar ama tabii ki de böyle bir şey. Yani olabilir. Yok demiyorum. Çok böyle dal geçer gibi bir şey söyledim ama e, değil. Yani bu da olabilir ama asıl neden ben çocukları koruma olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuklar istismara çok açık. E, sokaklarda vesairede hani çünkü e, gündüz sadece bir yaşam var ama yine de çocuklar kaçırılıyor tabii ki, öyle olaylar da var. O yüzden çocukların gidebildiği tek kurum işte hani o dışarıda gezdikleri o Sıbyan mekteplerinde olabildiğince korumaya çalışıyor. Ama tabii ki bu mimari önlemler başarılı oluyor mu? Tartışılır. Çünkü bazen hocaların da istismarına maruz kalıyorlar. Yani kendi e, medresenin içindeki insanlardan da, yani Sıbyan mekteplerindeki hocaların da istismarına maruz kalıyorlar ki bununla ilgili fetvalar da var. İşte ne ceza verilir gibi fetvalar da var. Bu anlamda yani dıştan korumak ya da şeklen korumak yetmiyor. Bu bilinci oluşturmak gerekiyor. Sadece mimari olarak önlem olarak değil ya da hukuki önlem olarak değil. Hukuki önlem alıyorsunuz ama bunu toplumsal bir bilince dönüştürecek bir hareket yapmıyor. Yani çocuğa bu konuda bir eğitim vermiyorsunuz mesela en basitinden. Ya da insanları bu konuda bilinçlendirmeye gayret etmiyorsunuz. Belki de bu toplumun en büyük problemi oydu. Çocukları bu konuda eğitmemek ya da bu konuyu tabu haline getirmek ve çocukları daha çok yaralamak. Belki de istismarın önüne geçebilecek en şeyi böylece kesiyorsunuz. Yani önüne alamıyorsunuz. Bu anlamda Osmanlı'nın evet önlemler aldığını görüyoruz biz. Gayet sıkı önlemler alıyor. Yani hem kanunlarla hem mimari olarak önlem aldığını görüyoruz. Ama bunların başarılısı sorgulandığı zaman işte orada bir açmaz çıkıyor. Çünkü eğer bunlar da çok başarılı olsaydı, kanunlarda vesairelerde başarılı olsaydı daha sonra bu tür istismarlar devam etmezdi ya da biz örneklerini görmezdik.
Eğer örneklerini size anlatmamı istiyorsanız e, tabii yorum yapmayı ve beğeniyi, videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Bu konuda keşke daha farklı önlemler alınsa ama dediğim gibi yani hukukta bir tanımın olmaması, net bir tanımın olmaması verilen suçlarda e, kolay sıyrılabilmeye neden oluyor. Yani tek bir e, şey yok bu anlamda. Suç bir tanım olmadığı için tabii cezası da çok farklı olabiliyor. Bu anlamda alınan önlemlerin de çok fazla başarılı olmadığını biz görebiliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videoda farklı olaylar ve farklı konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.